Değerli Ostimliler ve değerli izleyiciler, buruk bir bayram idrak ediyoruz. Bu deprem nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olanlara da başsağlığı diliyorum, sağlık ve afiyet diliyorum. Bu bayramın hepimiz için, ülkemize, İslam dünyasına ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini de Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ayrıca yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da e, gençlerimizin kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Herkese sağlık ve afiyetler diliyorum.
Sevgili Ostimliler, altı Şubat'ın ardından tabii yaşadığımız deprem olayıyla buruk bir bayram yaşayacağız muhakkak. Bu vesileyle kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Kalanlara sabır diliyorum. Ve ülkemize de Allah güç kuvvet versin diyorum. Tabii bir taraftan da çifte bir bayram, manevi ve milli değerlerimizin ortak tarihte yakaladığımız bir bayram yaşayacağız. Bir taraftan Ramazan bayramımız, bir taraftan yirmi üç Nisan ee, ve hepimize iyi bayramlar diliyorum. Tüm Ostimlilere, tüm ülkemize, tüm Müslüman alemine, herkese iyi bayramlar diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını gönülden kutluyorum. Geleceğimiz çocuklarımızın da yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Mübarek Ramazan Bayramı'nın Ostim ailemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Bu yıl buruk bir bayram yaşayacağız. Çünkü asrın felaketinde elli binden fazla vatandaşımız, kardeşimiz vefat etti. Binlerce kardeşimiz de yaralandı. O vefat eden kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Bayramımız tekrar mübarek olsun diyorum.
Üst üste gelen bu depremler haleti ruhiyemizi bozdu diyebiliriz. Ayrıca e, Ramazan Bayramı'nı kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Bayram'da hayırlı olsun, e, iyi günlerde olsun. Bundan sonra böyle zorlu günler geçirmeyelim. Bu günler geride kalsın. Kalkınmamız, ileriye gitmemiz, e, mutluluğumuz bizim olsun.
Ostim mensuplarının ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Ayrıca bu bayram malum olduğu üzere deprem yaşadık. Depremde elli bin vatandaşı kaybettik. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da sağlık temenni ediyorum. Milli birlik ve beraberliğimizin teminatı olan yirmi üç Nisan bayramı da kutlu olsun diyorum. Çocuklarımıza armağan ediyorum. Çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayının Sonuna geldik, bayrama ulaştık, şükürler olsun. Bu vesileyle OSTİM camiasının, Türkiye'mizin ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bu arada pazar günde kutlayacağımız olan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da bütün milletimizin Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Bayramlar huzur, mutluluk ve kardeşlik vesileleridir. Bu sene Ramazan Bayramımızı altı Şubat depreminin maalesef kötü anılarının ardından kutlamak durumunda kalacağız. Ramazan Bayramı'nın başta depremzedelerimiz olmak üzere öğrencilerimiz, OSTİM ailesi, tüm milletimiz ve tüm e, İslam alemine hayırlar ve mutluluklar getirmesini dilerim. Bu sene Ramazan Bayramı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızla üst üste düştü. Bu da bizleri daha da mutlu bir çifte bayramla bir araya getiriyor. Milli bağımsızlığımızın sembolü olan Millet Meclisimizin kuruluş yıl dönümünü sembolize eden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın da halkımıza mutluluk getirmesini diliyorum. Bu çifte bayramın sadece ülkemize değil tüm insanlığa da barış ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Öncelikle altı Şubat'ta gerçekleşen ve ülkemizde büyük bir yıkıma yol açan deprem felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Buruk bir şekilde kutladığımız Ramazan bayramımızın İslam alemine hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ramazan bayramıyla birlikte kutlayacağımız, geleceğimizin teminatı çocuklarımıza hediye edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutluyor. Tüm çocuklarımıza sağlıklı, güzel gelecekler diliyorum.
Sıkıntılara göğüs germenin ödülüdür. Emeğin ve sabrın zaferidir bayramlar. Birlikteliğin, saygının, sevginin törenidir. Ulusal egemenliği için verdiği mücadelenin kıymetini, acılara direnmeyi, depremlerle sarsılan kardeşinin yaralarını sarmayı, ayağa kaldırmayı bilen bizler, bütün çifte bayramları hak ediyoruz. Ramazan bayramımız ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Milletçe birlikteliğin, dayanışmanın bayramı olsun. Hep birlikte yeni umutlar üretmeye vesile olsun.
Ramazan bayramını bütün OSTİM ailesinin ve şu anda bizi dinleyen herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Mübarek olsun. Bayramlar Sevinç ve bereket zamanları, bereket vakitleri. Tabii Ramazan Bayramı, Ramazan ayının arkasından gelmesi sebebiyle ayrıca önem arz ediyor. Bizim Ostim'deki sanayicimizin işinin bereketli olması, ülkemizin bereketli olması demek. Ülkemizin bereketli olması, ülkemizin fertlerinin her birinin sevinç içinde olması demek ve bayramı içten yaşaması demek. Bu bayram özellikle yirmi üç Nisan, son gün yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan'a denk geliyor. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuksu bir ruhla, büyüklerin de çocuksu bir ruhla bu bayramı idrak etmesini ve, ve bu sevinç içinde olmasını diliyorum. Tekrar bayramınızı kutluyorum.
Sevgili OSTİM ailesi ve değerli izleyenler, iki bin yirmi üç yılına deprem felaketiyle birlikte büyük zorluklarla girdik. Bu zorluklarımızın mübarek Ramazan Bayramı ile birlikte biraz daha azalmasını dileriz. Bu Ramazan Bayramı aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını da kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile birleşerek bize çifte bayram oldu. Hepinizin Ramazan Bayramı'nı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Sevgi ve saygılarımla.